Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz videoma. Bugün e, çocukluğumuzun da sevilen oyunu G T A Vice City'de e, mouse sorunu ile alakalı e, bir çözüm sunacağım. E, oyunu yüklediniz fakat mouse'unuz sağa sola dönmüyor, nişan alamıyorsunuz. Bunun çözümü çok basit arkadaşlar. Böyle bir D L L var. Dinput sekiz D L L. Bunu buradan indiriyorsunuz ve e, bu link benim e, videomun altındaki yorumlarda en başa sabitlenmiş bir şekilde bulabilirsiniz. Onu indirdikten hemen sonra arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Sağ tıklıyorsunuz. Dosya konumunu aç ve burada yani G T A Vice City'nin klasörünün içerisine bunu kopyalıyorsunuz, indirdiğiniz şeyi. Şimdi oyunumuzu açıp deneyelim. Görmüş olduğunuz gibi şu anda gayet güzel, rahat bir şekilde sağ sol yapabiliyorum. Benimki modlu tabii ki, ben, e, Türk City modu yüklemiştim. Yani bütün hepsinde yapıyor zaten, hani, e, şey G T A Türk City'de yükleseniz, Kurtlar Vadisi de yük-, yükleseniz, orijinalini de kullansanız böyle sağa sola bir mouse hatası mevcut. Windows on, on bir bu sorunları yaşıyor. E, siz de bu D L L sayesinde çözebilirsiniz işinizi. Teşekkürler izlediğiniz için. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.